Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta bir haberle başlayacağız. Dün Dogecoin'in bildiğiniz şekilde bazı insanlar yıl dönümüymüş, yok girecekmiş. Yani dün anlatmıştım ben bunu daha dünkü videomda. Ne dedik arkadaşlar? Yani bu bir tuzak. Hatta size örnek de gösterdim. Yani isterse 5000 10.000 kişi olsun, yani getirin bana. Piyasayı şişirmesi zor. Yani bunu söylemiştim. Ve şişiremediler. Üstüne üstlük Dogecoin %30'a yakın düşmüş. %32 düşüş yaşamış. Ya bu belliydi arkadaşlar zaten. Yani demiştim yani bu kadar insan bir araya toplanıyor. Yani balinalar için birliktelik bir av yani. Avlar bir araya gelmiş benim gözümde. Ben böyle görmüştüm. Ve böyle de oldu, görüyoruz. Bunu hemen geçmek istiyorum. Bitcoin hakkında şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bitcoin hakkında bazı haberler var. Bu arada Bitcoin'e geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Katılı alan arkadaşlar benden Instagram'dan, yani Instagram üzerinden ya da başka bir adres üzerinden benimle iletişime geçerse iyi olur. Çünkü onlara Telegram linkini atmam gerekiyor. Telegram'a girebilirler. Bu iyi olabilir. O yüzden onlar benimle iletişime geçerse iyi olur. Onu söyleyeyim. Telegram'a girme hakları var çünkü bir yıl boyunca biliyorsunuz. Anlatmıştım daha önce. Üstüne üstlük sadece eğitim almak istemeyip de sadece Telegram'a girmek isteyen arkadaşlar için de bir katıl tuşu açılmış olur yüksek ihtimalle videoyu attığımız sıralarda. Bunu da söyleyeyim. Bitcoin ile alakalı şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar uzun ve orta vade tutmak istiyor. Bu insanlar bize şunu söylüyor. Uzun ve orta vadede ne olur? Ya uzun ve orta vadede arkadaşlar bunun artmama olasılığı çok düşük. Yani özellikle bir dakika şöyle piyasalara girelim, daha güzel göreceğiz. Evet, piyasalara girdiğimiz zaman yani biz şunu görebiliyoruz. Hem Türkiye'de hem de yani isterseniz bunu başka ülkelere bakın. A'dan Z'ye her ülke olabilir bu. Yani Amerika'da da böyle bu. Türkiye'de de böyle. Bakarsanız arkadaşlar ülkeler çok ciddi şekilde para basıyorlar. Bakın çok ciddi şekilde. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Özellikle enflasyonda artan oran. Enflasyon durmadan artıyor ve biz şunu gördük ki enflasyon arttıkça Bitcoin de artıyor. Şimdi enflasyon rekor kıracak. Yani biliyoruz, bunu biliyoruz. Neden? Aşılar çözüm bulunmuyor. AstraZeneca vardı biliyorsunuz, Alman aşısı. Avrupa'da bazı ülkelerde ölümler oldu. Yani bu aşı da güvenilir değilmiş dedirtti aslında bizlere. Çinlerin aşısı var. Ona da Brezilyalılar %50 işe yarıyor diyor. Bizimkiler %80 dedi mesela. Yani onun da ne olduğunu bilmiyoruz. Bu sebepten koronadan aslında kurtulup kurtulamayacağımızı bilmiyoruz. Ki bakarsak özellikle Türkiye ekonomisini göz ardı edelim. Göz ardı edelim. Bakmayalım yani, o anlamda söylüyorum. Türkiye ekonomisine bakmayalım. Diğer ülke ekonomilerinde de Açılış olmadı. Yani ülke ekonomisi hala A'dan Z'ye her ülkede, bunu söylemeye çalışıyorum. Ülke ekonomi çarkları hızlı dönmüyor. Yani bazı arkadaşlar bunu sadece Türkiye'de zannediyor. Ama Türkiye'de böyle değil. Yani Türkiye dışındaki ülkelerde de böyle arkadaşlar. Ekonomi çarkları dönmüyor. Bazı gelişmiş ülkeler bunu engelledi. Mesela kim? İsrail'de mesela aşılama %100'e yaklaştı diye biliyorum yani. Çok ciddi bir şekilde aşılama var. Ama neden? Nüfus az. Yani bu sebepten ekonomi çarkları hızlı dönecek orada ama Amerika'ya bakarsanız mesela 320 milyon nüfus var. Onlar bile ekonomiyi tam olarak açamıyorlar. Yani sınıflı bir şekilde açıyorlar. Sınırlandırarak. <clears throat> Üstüne üstlük dünyada artan gerginlik var. Yani bu da insanları korkutuyor. Bu sebepten eğer orta vade veya uzun vade olarak bakıyorsanız ben Bitcoin'de düşüş beklemem. Bunu söyleyeyim. Yani bu seviyenin üstünde oluruz. Yani yıl sonu için de bu seviyenin üstünde oluruz. Bunu da söylüyorum. Neden? Enflasyon artıyor. Yani düşünmek gerek. Peki kısa vadede ne olacak? Şimdi temiz bir tabloya geçelim, bir bakalım. Özellikle bizim 50 saatlik EMA'mız vardı ki biz bu 50 saatlik EMA'nın arkadaşlar uzun süre bakın destek olarak kullanıldığını dünkü videomuzda da söylemiştik. Bir dakika alalım şöyle. Dünkü videomuzda da ne dedik? Ya burası destek olarak kullanılıyor. Burayı yitirme. Ne oldu? Yitirdik gibi duruyor. Bakın. Altında mum kapanışı yaptığımız 3. gün olacak bugün. Daha kapanış yapmadık bugün, onu da söyleyelim. Ancak böyle kapatırsak 3. gün olacak. Bunu söylüyorum. Ve bu kötü. Bakın bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Bu kötü. 4 saatlik grafikte, pardon 1 saatlik grafikte dün bir fırsat vardı yukarı yönlü. Bir yükselen üçgen olduğundan bahsetmiştik. Telegram grubunda kısa vadeli bir vur kaçtı. Bakarsak kısa vadeli bir vur kaçtı. Kaldıraçta aslında eğer 10x 20x kaldıraç kullanırsak, çünkü kısa vadeli de böyle kaldıraçları öneriyoruz 10x'i. Bakarsak %11'lik bir kar oldu. Ardından çıkmak gerekti. Arkadaşlara da dedim yani Fibonacci sayılarını izleyelim dedim. 886'ya çarptık, aşamadık, aşağı doğru indik. Peki şimdi aşağı doğru iniyoruz. Peki nereye doğru ineceğiz? Benim gözlemlediğim kadarıyla bir dakika oraya da bir gelelim. Şöyle bir şuraları bir temizleyelim. Şöyle bir temizleyelim. Şunu da sildiğimiz zaman tamamdır. Evet arkadaşlar, bunları temizlediğimiz zaman şunu görüyoruz. 50 saatlik EMA'yı da bir kapatalım. Daha iyi olacak. Evet. Kapattığımız zaman biz şunu görebiliyoruz. Bakın bizim Fibonacci sayılarımız önemli değil mi? Yani biz bu Fibonacci sayılarından sekebiliyoruz. Ki gördük 886'dan sektik. Ki çoğu insan 886'yı önemsemez. Bu benim önemsediğim bir rakam. Onu da belirteyim. Yani kişisel görüşüm. Ciddiye alırsınız almazsınız. Bu sizin tercihiniz. Ancak burada da bakın aşağıda da 886 var. Neresi? 53.765 ya da 54.142 diyebiliriz buna. Ben bu rakamların özellikle güçlü destek olacağını düşünüyorum. Ve bu destekleri ben bugün ya da yarın, yani fark etmez, ya da ondan sonraki gün tekrardan yitirmemiz durumunda özellikle 53.765'i tekrardan aşağı yönlü hareketlerin başlayacağını düşünüyorum. Dediğim şekilde 47.000 hedefim var. Bakarsak şöyle 47.000'e götüren benim bir sürü paternler var. O var, bu var ya da bakarsak dalgalanmalar var. Ama bakarsak bunlar bizi 47.000'e götürüyor. Bunun haricinde insanların kümelendiği, yani en çok alım yaptığı yerlere baktım.
Bununla alakalı bir veriye baktım ve bu veride şunu gördüm arkadaşlar. İnsanların genellikle çok alım yaptığı bölge birincisi şu an bulunduğumuz 55.000, 56.000, 54.000 yani o civarlar ve ayrıyetten 47.000, 48.000, 46.000 civarları. Bu civarlarda insanların ciddi şekilde kümelendiğini gördüm ve bu da bize şunu söylüyor. Eğer bu rakamları yitireceksek, ki daha demin rakamlar verdim size, oranlar verdim. Oraları yitireceksek ben hızlı bir şekilde 47-48'e gideceğimizi ama orada bir destek bulacağımızı düşünüyorum. Çoğu insan 40.000'e gideceğimizi düşünüyor. Daha doğrusu çoğu insan döneceğimizi düşünüyor. Onu da söyleyeyim. Ve bu da aslında beni tedirgin ediyor. Yani bakıyoruz arkadaşlar piyasaya, 10 kişiden eğer 5'i ya da 6'sı dönecek diyorsa, ikisi yan gidecek diyorsa, ikisi sadece düşecek diyorsa ben yan gitmesine ya da düşmesine daha çok olasılık veririm. Bu sebepten ben yükselmesine şu anlık pek olasılık vermiyorum. Ha şu olabilir. Bakarsak mesela 57.600 bölgesini geçmemiz durumunda güçlü bir şekilde yükselebiliriz tekrardan. Bakın bunu söylüyorum. 57.600'ü geçmemiz durumunda güçlü bir şekilde tekrardan yükselebiliriz. Ancak bu da tabii ki bir nebze zor olacak. Buradan sekiş yapmamızın sebebi de şuydu arkadaşlar. Bollinger Band'ın en altına değiyorduk ve güçlü bir şekilde sektik burayı. Aşağı doğru kıramadık. Şimdi tekrardan aşağı doğru inmeyi deniyoruz. Bollinger Band'ın yanında ben bir indikatör daha eklemek istiyorum. Funding and Premium Index. Bakarsak arkadaşlar bu endeks bize ne diyordu? Bakın bu endeksi hep grafiklerde tutun diyorduk. Longlayan ve shortlayan insanları gösteriyor bize. Eğitimlerde de daha videosunu çekmedim bunun. Çünkü her videoda gösteriyorum. Yani artık öğrenmeniz lazım. Öğrenmiş olmanız lazım. Her videoda gösteriyorum. Eğitim almayan arkadaşlar için de. Faydalı çünkü yani. Kullanıcılarımız görsün. Bizi takip edenler. Bakarsak arkadaşlar ne zaman longlayan insanlar şişerse piyasa o zaman düşüyor. Ne zaman longlayan insanlar şişerse piyasa o zaman düşüyor. Ve tekrardan longlayan insanlar şişiyor, piyasa düşüyor. Ki biz hani piyasa düşecek diyorduk ya, bunu buradan yola çıkarak dedik. Yani longlayan insanlar kazanamıyor. Bunu görüyoruz. Zaten bu yüzden çoğu insan kaldıraçtan uzak durun diyor. Şu an ve bakarsak ne zaman dönüş gelmiş diye, yani ne zaman dönmüşüz biz piyasa olarak bakarsak bu sefer de shortlayan insanlar, yani aşağı yönlü hareket alan insanlar arttığı zaman bakarsak dönüş başlıyor ve yükseliyoruz. Aynı şekilde şurada da var. Bu şunu şöyle bir şuraya alalım. Bakarsak şurada shortlayan insan artıyor. Bakın şuralara denk geliyor ve güçlü bir şekilde çıkıyoruz. Şu an bakıyoruz hala shortlayan bir insan yok. Bu da bize ne demek oluyor? Hala dipte değilsin sen aslında demeye çalışıyor. Ha, piyasa yükselemez mi? Tekrar diyorum, yükselebilir. O gösterdiğim seviyeyi geçerse. Bunu bir kapatacağım. Bir de kısa vadeli bir bakmak istiyorum. Günlük grafikte çünkü dediğim şekilde 50 saatlik EMA'yı yitirdik. Yani bu berbat bir olaydı. 47.000'e ineceksin diyor şu an grafik sana. 47.000'e inmemiz çok olasılık diyor. Gann analizine bakıyorum. Gann analizi ne diyordu bize? Ben bunu dün de gösterdim. Yukarıdan gelen bir direncin var senin. Şöyle bir kırmızıya alalım şunu. Yukarıdan gelen bir direncin var senin ve sen bu direnci eğer aşamazsan Bakın tekrar ediyorum. Aşamazsan, ki aşmamız hani burayı direkt geçmemiz olmuyor. Çünkü bu çizgiyi izleyebiliyoruz genellikle. Aşamazsan düşüş devam eder diyor ve dikleşir diyor bu düşüş. Şu an baktığımız zaman bugün de %2'lik bir eksideyiz. Ya bu şu demek değil, eksi de kapatacağız. Hayır. Artıda da kapatabiliriz. 50 saatlik EMA'nın altındayız ama bunu da söyleyeyim. Ki bu çok olumsuz bir olay. Bunu da söylemek istiyorum. Kısa vadeli bakacağım, bir de günlük grafikte baktık. Günlük grafikte tablo olumsuz gözüküyor. Peki 4 saatlik grafikte nasıl gözüküyor bu tablo? Ya da 1 saatlik grafikte mesela. 1 saatlik grafikte arkadaşlar bakarsanız aslında diplerde kümelendiğimizi görebiliriz. Yani aslında olasılık vermiyor değilim. Hani bazı arkadaşlar var ya, ikili dip olup acaba dönebilir miyiz diyorlar. Ona olasılık vermiyor değilim ama aynı şekilde ikili tepeleme olup da tekrardan aşağı yönlü devam etme olasılığın da var senin, bakarsan şöyle. İkili tepeleme olma olasılığın da var ki bu ikili tepeleme seni nereye götürüyor diye baktığımız zaman şöyle bir aşağı doğru koyalım bunu. Bakarsan 49.000 dolarlara götürüyor seni. 49.000 dolarlara düşebilirsin diyor bu da. Yani burada senin izlemen gereken aslında yan giden bir paritedesin sen. Grafik aşağı yukarı aşağı yukarı yan gidiyor. Hani o demiştim ya, Twitter'da yan giden diyen ikilik bir kesim vardı. Onda ikilik bir kesim. Ben o düşecek diyen onda ikilik kesim değilim. Bunu da kabul ediyorum. Ya ben yükselecek diyen insanlardan değildim. Ama yan gidecek diyen insanlardan da değilim. Düşecek diyordum, yanıldım. O onda ikilik kesim değildim. Bunu söyleyeyim. Ve onda ikilik kesim doğru bilmiş gibi duruyor şu anlık. Piyasa yan gidiyor. Genellikle aşağılarda yan gitmesi olumludur. Bakın aşağılarda yan gidiyorsa genellikle piyasa yükselebilir mi diye düşünülür. Bakın bu düşünülebilir. Ama aynı şekilde acaba tekrardan aşağı yönde patlayabilir miyiz diye düşünülür. Ama genellikle yukarı yönü kırıyor. Bunu da söyleyeyim. Yani genellikle dönüş işareti olarak algılanabiliyor. Sizin izlemeniz gereken rakamlar da bunlar olacak. 53.274, 275 diyelim biz buna. Diğer üstü de 57.400 seviyesi olacaktır. Buradan bir yere ya aşağı ya da yukarı yönü kırılmamız durumunda güçlü hareketler yapabiliriz. Bunu söylemek istedim. 1 saatlik grafikte grafik böyle gözüküyor. 4 saatlik grafiği alıyorum. 4 saatlik grafikte de aynı şekilde bakarsak, bir dakika alalım orayı. Önceki tepenin aslında olduğu seviyeleri şu an olduğu seviyeleri diyorum. Tam olarak o seviye değil ki özellikle 57.275 seviyesinin, bir dakika alalım şöyle, 57.275 ya da 53.000 diyelim. Bu seviyelerin önemli destekler olduğunu görüyoruz ve bu sebepten aslında yitiremiyoruz. Bakarsak şurada direnç olarak kullanılmış. Şurada bir daha direnç, şurada destek, şurada destek, şurada destek ve şurada tekrar destek olarak kullanılmış. Dün de destek olarak kullanıldı. <clears throat> Bu sebepten aslında buraları aşağı yönlü kıramıyoruz. Buranın güçlü olmasının sebebi de bu. Yan gidiyoruz, sıkıştık kaldık. Analize bakıyoruz. Long'da insan sayısı çok değil. Ama short'ta hiç yok. Bu dönüş olmayacağı anlamına geliyor. Yani dönüşün zor olduğu anlamına geliyor. Seviyeleri izleyelim. Yapmamız gereken bu olacaktır. Haftalık grafiğe bakıyorum. Haftalık grafikte aslında bizim görmemiz gereken şeyler var. Mesela ne?
Şunları bir açalım şöyle. Bir dakika, 21 saatlik. 21 saatlik EMA'mız 45'lere gelmiş. Bakın bu güzel. Yani bu destek olarak çalışabilir ama asıl fark etmeniz gereken şey bu değil. Bakarsak arkadaşlar haftalık grafikte durmadan yükseldiğimizi görebiliyoruz. Yani çok cüzi düzeltmeler yapmışız. Bakarsak şöyle güçlü bir düzeltme yok, hani böyle piyasayı silkeleyecek bir düzeltme yaşamamışız. Bu da bize aslında piyasa düşebilir mi diye gösteriyor. Funding and Premium Index'e bir de haftalık grafikte bakmak istiyorum neler var diye. Haftalık grafikte bakarsak aslında özellikle dönüşlerin olduğu yerlere gene short'tan insanlar artmış oluyor. Buraya bakıyoruz. Hala long'tan insanlar var. Bakarsak şöyle. Hala long'tan insanlar var. Yani bunu da düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam, sayısı az olabilir. Ancak hala long'tan insanlar var. Yani şu an arkadaşlar benim gözlemlediğim kadarıyla kısacası bir özet geçmemiz gerekirse piyasa yan gidiyor. Bunu hepimiz net bir şekilde görebiliyoruz. Aşağıya da yukarı yönlü kırılımda ya 57.400'ü ya da 53.275'i kırmamız durumunda hareketler başlayabilir. Ancak benim şahsi düşüncemi soruyorsanız benim elimdeki 3 tane veriyi de aşağı yönlü 47.000 dolarla gideceksin diyor. Bakın bunu söyleyeyim. Ben aşağı yönlü yatan insanlardanım. O piyasadaki onda ikilik kesimden biriyim. Yan gidenlerden değilim. Yani bence bu yan gidiş eninde sonunda bitecek. Bakarsak 18 Nisan'dan, evet 18 Nisan sabah 6'dan beridir yan gidiyoruz. Şu an saat 10, 21 Nisan. Video attım sıralarda daha geç olabilir. Ancak piyasa hala yan gidiyor ve bu yan gidişin bir yere doğru kırması lazım artık. Şimdi de dominansa bakmak istiyorum arkadaşlar. Bitcoin'i çok uzun süre konuştuk. Bir dominansa bakalım. Dominans güzel görünüyor. Ki altcoin'lerin çoğu zararını kapattı. 52.086 bölgesini aşağı yönlü kırdık, iniyoruz. 50.21'e ineceğimizi söylemiştik daha önceden de. 48.80'e, yani 49 diyelim biz buna. 49.50 civarına yerleşeceğiz bence altcoin'lerde. Ki ben bunu söylemiştim. Bakarsak aslında zaten bu sebepten Ethereum'da falan ufak toparlanmalar geldi. Bunlar çok büyük toparlanmalar değildi, ufak toparlanmalardı. Ya bakarsak böyle hala zarardalar bakarsanız Fantom ya da o bu şu hepsi dibin dibine yaşıyor. Avax, Tomo, Algo, beğendiğimiz isimlerin hepsine bakarsak hepsi dibin dibine yaşıyor. Ciddi düşüşler yaşadılar, toparlanamadılar. Bir tek Binance Coin toparlanmış. Binance Coin'de neden toparlandı? Anlattım yani, CZ adlı arkadaşın, CZ'nin sahibi, CZ'yi de gösterdim burada zaten. CZ adlı arkadaşın elinde bu ciddi oranlarda var Binance Coin. Ciddi oranlarda Binance Coin'e sahip. Ve bu adam bunun düşmesini istemiyor. Çünkü kendi serveti de eriyor bu adam. Bu sebepten durmadan arttırıyor. Durmadan vuruyor paraya masayı. Şu anda da bakarsınız piyasada toparlanma yok. Yani önceki zirvesine gelen coin yok. Binance Coin dışında. Binance Coin'e bakarsak geldi bile. Binance Coin'i göstermek istedim. Ethereum'da tekrardan arkadaşlar ben düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Ben bakarsak eğer Bitcoin düşecekse bu arada. Bitcoin 47.000 dolar düşecekse 1900 lira gelmemiz kaçınılmaz olacak Ethereum'da. Bunu söyleyelim. <clears throat> Binance Coin'e de baktık. Onun dışında bir de Dogecoin'e bakmak istiyorum. Dogecoin bir bakalım ne olmuş. Dün bir olay vardı biliyoruz bunda. Ki girişte konuştuk, haberler var dedik. Dogecoin'e bakarsak Şöyle %22'lik bir düşüş olmuş. Şimdi tekrardan yavaş yavaş toplamaya çalışıyor. Bakarsak şöyle. Hareketler olmuş. Tekrardan şöyle bir hareket olabilir. Tekrardan aşağı yönlü hareket başlar diyorum ya. Hani olması gerekenin çok üstüne bir fiyatı var çünkü. Çok konuşmayacağım. Bence aşağı yönlü hareketi devam edecek. Benim şahsi düşüncem. Tabii sizin düşünceleriniz farklı olabilir. Bir de Neocoin'e bakmak istiyorum. Bu son bakışım olacak. Ondan sonra kapatacağız. Neocoin'e bakarsak da aslında bu da düşüşten çok etkilenmedi. Neden? Çin menşeli bir coin bu. Çin'in açıklamasından sonra adam ne dedi çıktı? Bitcoin güvenilir bir yatırım aracıdır dedi. Hani trajikomik bir olaydı ama sonuçta oldu. Bu sebepten aslında çok etkilenmedi bu. Bunun sebebi buydu. Ancak Bitcoin de düşecekse, eğer Bitcoin 47.000 dolarla düşecekse ve dominansta, bakın tekrar diyorum, dominansta ciddi bir düşüş yaşamayacaksak 30 seviyelerine giden, ki ben 48 bölgesini yitirirsek gideriz diyorum. Bakın bunu da ekliyorum. 48'i yitirirsek 38'e gideriz diye düşünüyorum. Bunu söylüyorum. Dominans eğer yan gidecekse, Bitcoin düşecekse bu da çakılır. Ama eğer Bitcoin düşecekse, dominans da 38'lere doğru hızlı bir düşüş gerçekleştirecekse ben Neo'da tekrardan bir atak beklerim. 130 seviyelerine kadar, 135 diyelim hatta, 135 seviyelerine kadar, bunu da söylemek istedim. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.